Denizin karşısında sırık gibi dikilmiş bakarsın. Aval aval. Öküzün trene bakışı gibi. Beyaz bir çarşaf olsa gerek. Köpük köpük. Vurur dalgalar alnının şakına. Bir an irkilirsin. Ne işin var burada senin? Demek ki aklın başına daha gelmemiş. Gelmemiş ki diyorum işte. Gelseydi burada böyle sırık gibi dikile durmazsın. Kadınmış, kızmış, güzelmiş, çirkinmiş. Sana ne yahu? Kadından, kızdan, güzel ve de çirkinden. Sana ne? Sana ne? Bir kendi boyuna bak, bir denizin derinliğini aklet. Var mı girecek yüreğin, böbreğin, ciğerin? Sahiden nefesin yeter mi senin? Her kulaçla yüzmek, gitmek, dalmak istersin. Kayaçta yosun, suda balık mı sandın kendini? Aşk diyorsun, kadın diyorsun. Bak gördün mü? Ay ışığında tiril tiril yakamoz göz kırpıyor. Bütün gözlerden ırak. Tam vakti. Hadi gir bakalım sıkıysa. Görmek isterim seni. Deli yürek. Aşk derken denizin ortasında dans edeceksin kadınla. Rüzgarın uğultusu, dalganın sesi bir başkadır. Bilemezsin. Beyaz köpükler ayaklarınızı yalarken, kadın bitkin düşmeden okuyacaksın. Yorgun olsan da bitkin değilsin. Aldığın gibi kucağına sahile atacaksın kadını. Aşk budur. Hadi göster kendini. Deli yürek. Yoksa gidiyorum.